Az sonra BATLAMASPOR, Erzincan Gücü takımları karşı karşıya gelecek. Şu anda canlı yayında sizlerle beraberim. F TV ekranlarına hoş geldiniz. İki takım da son hazırlıklarını yapıyor. Karşılaşmayı Emrullah Karslı yönetecek. Yardımcıları Muhammed Sefa Görgülü ve Sefa İnce, 4. hakem Atakan Aygan. Konuk ekip Erzincan Gücü'nde ilk 11'e bakalım. Adem, Yusuf Sefa, Emirhan Harun, Cem, Eyüp, Bünyamin Savaş, İsmet ve Kemal 11 ile sahaya çıkacaklar. Yedek kadroda ise kenarda Taha Alihan, Yusuf, Hasan, Görkem Tuğrul ve Metin'i görüyoruz. Teknik adam Gökhan Kurutaş ve ev sahibi Batlamaspor'da kalede Ferhat'ı izleyeceğiz. Servet geçtiğimiz hafta oynanan karşılaşmada 6. dakikada kırmızı kart görmüştü. Cezalı olduğu için bu karşılaşmada formasını giyemiyor. Muhammed, Hüseyin Çolak, Oğuzhan, Cengizhan, Uğurcan, Tolga, Ömercan, o da tecrübeli bir isim. Bulancakspor'dan biliyoruz, tanıyoruz. Barış, Muharrem ve Rıdvan Sağlam Giresunspor'da oynadı. Geçtiğimiz sezonda da 1926 Bulancakspor'un kadrosundaydı. Şampiyon kadrodan buraya geldi Rıdvan Sağlam. Yedek oyuncular Mert, Ahmet Berkay, Furkan Özcan Erol, Tolga Uluhan Engin, Bedirhan kenarda şans bekleyecekler Mustafa Adam'dan ve sevgili takipçilerimiz Ercan Gezgin'in de Batlamaspor'a geri döndüğünü görüyoruz. Elazığspor'da çalışıyordu Fırat Hoca ile beraber ama 15 gün önce yollar ayrıldı. O da eski takımına geri dönüş yaptı. Şu anda şöyle bir baktığımızda yaklaşık 45 dakika var karşılaşmanın başlamasına ve bir tarafta BATLAMASPOR, diğer tarafta Erzincan Gücü son hazırlıklarını yapıyorlar. F TV olarak iki takıma da başarılar diliyoruz. Umarız centilmence bir karşılaşma takip ederiz.